Ciddi bir semptom da olabilir baş ağrısı.
Hı hı.
Çoğunlukla e, neden aslında susuz kalmaktır. Hemen suyumuzu bir kontrol etmemiz lazım ve tuzdan bizi korkuttular.
Hı hı.
E, sodyum düşüklüğü de baş ağrılarına e, meyil e, yapabilir. E, bu tür durumda hemen su alınımını artırıp bir hafif bir tuzlu limonlu bir soda e, içebiliriz. on beş yirmi dakikada e, sodyum düşüklüğüne bağlıysa hemen gösterecektir.
Evet hocam, bir uzmanlık alanınız da akupunktur. Aslında böyle halk arasında akupunktur sadece kilo için yaptırılan bir şeymiş gibi biliniyor. Eminim birçok insan da sadece kilo vermek için kullanıldığını biliyor ama ben biraz sormak istiyorum. Daha detaylarına girmek istiyorum bu işin. Hani sadece gerçekten kilo verenler için mi yoksa başka kimler yaptırabiliyor?
Akupunktur binlerce yıl geçmişi olan kadim bir tedavi yöntemi.
Hı hı.
Akupunkturu önce tanımlayayım. Akus ve punktur kelimelerinde oluyor. Bir ya iğne ve delmek, yani iğnelemek anlamına geliyor.
Hı hı.
Akupunktur çalışma mekanizmasını anlattığımda aslında her şeyde bir rolünün olabileceğini siz de tezahür edebileceksiniz. Şöyle, bizim cildimizde refleks noktaları var. Cilt ile iç organ arasında buna kutanovisceral refleks diyoruz.
Hı hı.
Aynı şekilde iç organdan da cilde yansıyan bazı noktalar var. Yani bedenimizin her yeri birbiriyle konuşuyor. İşte bu konuşan bağlantıları kullanarak ciltten uzak noktaya ve yakın noktaya bazı sinyaller gönderebiliyoruz biz.
Hı hı.
Bunu akupunktur mükemmel yapıyor. Yani cildimizdeki bazı noktalar var ki mesela hemen şu şakak noktası, onlar milimetrik nokta. Orayı uyardığınızda kişinin dopamin hormonunu tetikleyebiliyorsunuz. O yüzden Parkinson'da biz mesela bunu çok önemseriz. Ee, ya da e, hemen arkasında olan bir nokta, e, bel fıtığındaki lomber bölgenin alt kısmına olan kan akımını e, uyarıyor. Yani bel fıtığındaki o kas spazmını çözüyor.
Hı hı.
Yani bu gözle baktığımızda akupunkturla hormonları dengeleyebiliyorsunuz, antiinflamatuar etki yapabiliyorsunuz. Hatta gebelik, terminde bir gebelikte, yani doğuma yaklaşmış bir gebelikte rahim ağzını bile gevşeten noktalar var. Mesela e tabi daha rahat bir doğum olsun diye.
Aa, onun için de yapılabiliyor yani. Ha, çok güzel.
O yüzden mesela bu noktalar gebelerde kullanılmaz. Hemen biz baş ağrısı için kullandığımız bir nokta kuvvetli bir antiinflamatuar noktadır.
Hı hı.
Eğer doğumu kolaylaştırmak gibi bir amacımız yoksa bu noktaları iğnelemek e, sakıncalıdır. Çünkü erken doğumu tetikleyebilir, düşüklere yol açabilir.
Hmm.
Bu mekanizmalar zamanla anlaşılmaya başladı. Şimdi cildimize batırdığımız o basit iğnelerin e, beyinde hangi noktaları etkilediğini bu fonksiyonel M R cihazlarıyla artık haritaları mevcut. O nedenle e, deneyimli bir hekim hastalığa sanki e, bir ilaç verir gibi bu noktaları e, seçer ve hiçbir ilaç vermeden ve ilacın bir yan etkisini de e, göstermeden e, tedavisini bazen tek başına akupunkturla yapabilir, bazen de akupunktur bir destekleyici bir yöntem olarak e, kullanabilir. Tabii günümüzde e, bunun kaynağı Uygur Türkleri, Çinler inanılmaz katkı sağladılar ama zamanla birçok teknik ortaya çıktı bu binlerce yıl içerisinde.
Evet.
Son zamanlarda da mesela Japonların kullandığı bir scalp akupunktur tekniği var. Y N S A diye geçen. O bir mikrosistem ya da Fransızların kullandığı Nogier kulak akupunkturu. Kulakta yüzden fazla nokta var. Her bir noktanın dediğim gibi vücudu temsil eden, oranın mikro sirkülasyon yani kan akımını değiştiren temsili noktalar var. Şimdi kulak küpesinde taktığımız bu nokta aslında atalarımız tarafından kullanılmış. Fatih Sultan Mehmet'in şeylerini hatırlayın, portrelerini değil mi? Orada bir küpe olduğunu görürüz.
Bu kıkırdak hocam peki orası için çok tehlikeli deniyor deldirmek için.
Aslında evet, oraya geleceğim ama onu yapmalarının nedeni şu.
Beyine giden. Ha.
Orası aslında göz noktasına denk geliyor. Yani savaşta daha uzağa, keskin bir şekilde görmek için oraları uyarmak e, maksadıyla kullanmışlar.
Öyle mi?
Kulağın kıkırdak yapısı olduğu için bazı dezavantajlar da var tabii.
Hı hı.
Yani enfeksiyona karşı daha dikkatli olmak gerekiyor. Ve bu gözle baktığımızda işte bu piercingler, aşırı e, küpe kullanmak, çok fazla deldirmek bedendeki o iç dengeyi de bozabiliyor. Yani bazıları nedeni, nedeni bilinmeyen baş ağrılarını bile tetikleyebiliyor.
Ne gibi? Kulağı çok deldirmek.
Asimetrik bir şekilde deldirmek. Yani bu iç homeostazı bozabiliyor. Bununla ilgili artık bir sürü yayın var ve klasik e, kitaplara da bu bilgiler geçmeye başladı. Yani bedende hiçbir şey göründüğü gibi basit bir e, düzeneye sahip değil.
Evet.
Derinden çalışan ve o iç dengeyi e, yöneten bir bütünlük var. O nedenle e, dövmeler de aslında bunu e, bozuyor. E, sadece doku bozunluğu değil, ameliyat izleri de bunu bozabiliyor.
Ne boz, neyi bozuyor hocam mesela dövme ve ameliyat izi vücutta?
Şimdi cilt bir iletişim organı dedik ya ve cilt altında e, kasları örten ve birçok dokuyu çevreleyen bizim fasya dediğimiz bir zar yapısı da var.
Evet. Hı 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 hı.
E, fasya kendine has bir sinir sistemi var fasyanın. Akupunktur bir etkinliğini de onun üzerinden gösterir. Şimdi ameliyat olduğumuzda fasyayı da biz kesiyoruz.
Hı hı.
E, ve orada bir enflamasyon oluşuyor. E, bazı kişiler mesela ameliyat olduktan sonra sezaryen oldu, migrenleri artar, boyun ağrıları artar.
Evet.
E, ya da kulak etrafında bir yerden ufak bir cerrahi geçirdi.
Hı hı.
Kulağı çınlamaya başlıyor.
O zaman hocam bu bütün vücudunu dövme yaptıranların <laughs> kafasını kaldıramaması lazım.
Yani şimdi onlarla ilgili zaten yayınlar var.
Değil mi?
Ee, elbette ki herkeste her şey hemen çıkmıyor ama lenfoma benzeri kanserleri yedi sekiz kat arttırdığına dair yayınlar var dövmenin.
O derece.
Ve dövmede biz renk pigment olarak ne kullanıyoruz? Ee, kurşun içeren bileşikler kullanıyoruz.
Evet.
Kurşun bir ağır metal ve latent e, toksikoza da yol açabiliyor.
Hı hı.
Metabolik süreçleri de engelleyebiliyor. O yüzden doğadan ve doğal olandan hep uzak durmamamız gerekiyor. Onları tercih etmemiz gerekiyor.
Peki hocam e, doğumu bile kolaylaştırır dediniz. Hani hamilelerin bile yaptırabileceğini söylemiş oldunuz ama herkes yine de yaptırabiliyor mu akupunktur işlemlerini?
E şimdi e, akupresör dediğimiz bir teknik var. Yani bu noktaları parmakla ya da daha böyle e, ucu künt e, aletlerle bastırarak da uyarı verebiliyoruz.
Hı hı.
Temel eğitimi aldıktan sonra birçok kişi rahatlıkla kendisi için de yapabilir. E, aile etrafı için de yapabilir. Ama iğneleme işlemi sadece eğitimli hekimlerin, yani akupunktur sertifikası olan hekimlerin ülkemizde ancak yasal olarak yapma yetkisi var. Çünkü yanlış yere iğnelediğinde, örneğin sırtta ya da farklı yerlerde, burada akciğer üzerinde deleyip pneumotoraks dediğimiz akciğerin şişmesini ve hava açlığına da yol açabilir.
Hı hı. O çok ciddi sonuçlar doğuruyor yani. Oo.
O nedenle invazif yöntemler olduğu için, yani vücudu delen bir işlem olduğu için bunu sadece hekim arkadaşların yapması gerekiyor.
Yani işin uzmanı yapacak ama herkes de yaptırabiliyor bunu.
Herkes yaptırabilir.
Farklı rahatsızlıklarıyla olan.
Evet, evet, herkes yani. Dediğim gibi yani bütün hastalıkları ya desteklemek ya da tedavi etmek için akupunkturu kombine edebilirsiniz.
Peki hocam, e, iğneden korkanlar için sorayım bu sorumu da. Yani ağrılı bir işlem mi? Sancılı bir süreci var mı daha sonrasında?
Şimdi e, çoğu kişi iğneyi böyle sivrisinek sokması gibi sadece hisseder.
Nasıl bir işlem?
Çünkü bu iğneler çok ince iğneler. Yani cildimizin ağrı reseptörlerinin uyarılması ve beynin onu bir ağrı odağı olarak algılaması iğnenin uzunluğuyla değil kalınlığıyla ilişkilidir. Bunlar çok ince iğneler olduğu için bir kısmı hiç hissetmez, bir kısmı da sadece bir sivrisinek ısırması gibi hissederler.
Hı hı.
O nedenle küçük çocuklarda da uygulanabilir. O tür fobiler yoksa seksen doksan yaşındaki yaş grubunda da rahatlıkla kullanılabilir.
İşlem sonrası birkaç gün süren herhangi bir e, etkisi var mı peki? Acısı, sızısı vesairesi.
Yani çok nadiren oralarda ufak bir morarma olabilir. Hafif bir kızarıklık olabilir ya da dokununca hafif bir ağrı olabilir ama bunlar çok çok nadir e, gördüğümüz şeyler. Yani deneyimli ellerde bir aspirinden bile çok daha aslında masum bir tedavi yöntemi.
Peki genelde o zaman yazın değil de kış ayları, bahar aylarında mı yaptırmak daha uygun hocam? Hani yazın güneşle direkt temas edebiliyor ya çünkü.
Yok, onunla ilgili bir sorun yapma.
Fark etmiyor.
Hani bir e, cilde uyguladığımız durumlar gibi değil, tedavi amaçlı.
Hı hı.
Yani yaz kış e, her zaman akupunktur rahat bir şekilde uygulanabilen bir teknik.
Peki hocam başımız ağrıyor mesela. Şimdi biraz da öyle sorayım. Şimdi kilodan geçtik artık. Kilo bir tarafta ama birçok bel rahatsızlığı, doğuma kadar birçok şeyde kullanıldığını söyledim. Mesela başım ağrıyor. Ne yapıyorsunuz? Ne yapmamız gerekiyor? Nereye dokunuyoruz veyahut da?
Ha, yani evde yapılabilecek şeyler. Elbette hani bu basit bir baş ağrısı, yoksa ciddi bir semptom da olabilir baş ağrısı.
Evet, evde veya evet, evet. Hı hı.
Ee, onun çoğunlukla e, neden aslında susuz kalmaktır. Hemen suyumuzu bir kontrol etmemiz lazım ve tuzdan bizi korkuttular.
Hı hı.
E, sodyum düşüklüğü de baş ağrılarına e, meyil e, yapabilir. E, bu tür durumda hemen su alınımını artırıp bir hafif bir tuzlu limonlu bir soda e, içebiliriz. on beş yirmi dakikada e, sodyum düşüklüğüne bağlıysa hemen gösterecektir. E, ya da hemen az önce gösterdiğim e, L dört noktası dediğimiz e, bu iki parmak arasındaki noktaya iki taraflı olarak kuvvetli bir basınçla masaj yapılabilir.
Gösterelim izleyicilerimiz hocam. Yap, evde belki yapmak isteyen olur. Böyle.
Tırnağımızla orası ağrı, e, ağrı duygusu olacak kadar bir bastırmamız lazım iki taraflı.
Hı, evet var.
E, bunlar baş ağrısına karşı e, etkili noktalardır.
Mesela omuz ağrısı, bel ağrısı vesaire o gibi ağrılar için ne yapmamız lazım hocam?
Yani omuz ağrısında kafa derisinde özel bir nokta var. Bu scalp akupunktur tekniğinin de ilk bulunan noktası.
Hı hı.
Hemen saç üçgeninin köşesinde e, parmağımızla bastırarak hassas bir nokta arayabiliriz.
Burada.
Eğer orası hassassa orayı gene tırnağımızla bastırdığımızda omuz ağrısının azaldığını ve oradaki hareketin daha rahat olduğunu e, hissedeceklerdir.
Allah Allah. Yani omuzu ovmaktansa burayı ovacağız.
Burası refleks noktası. Yani burasının uyarılması oraya olan e, kan akımının mikrosirkülasyonun, yani basınç olarak değil mikroskopik düzeyde artımını e, yol açıyor ve o da kasları daha e, relax hale getiriyor, daha, daha çok gevşetiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu da ağrının azalmasına yol açıyor.
Peki hocam var mı başka bir nokta? Hani benim soramadığım ama sizin hani bu çok önemlidir, şöyle yapın böyle yapın önereceğiniz.
Yani birçok nokta var. Ee, o kadar çok nokta var ki ama bunlara yanlış kullanılmaması için pek fazla söylemiyoruz.
Söylemek istemiyorsunuz.
Bu dediğim yerler güvenli noktalar, rahatlıkla kullanılabilir.
Evet, size de ulaşabilirler o zaman. Bizi izleyen sevgili izleyicilerimiz eğer böyle bir sıkıntı varsa hocama ulaşabilirsiniz. Peki hocam teşekkür ediyorum.
Evet.
Yine şahane bilgiler verdiniz. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.